Arkadaşlar evet. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet, ikinci sesli videom. Diğer videolarda çektim. İki tane daha sesli video çektim ve Blockman Go oynadım ama oyunun bug'ını buldum hatta. Bug çıktı ortaya. Ne oldu biliyor musunuz? yirmi sekiz dakikalık video hafızam yetmediği için diye çöpe gitti. Vurdular ağzına videonun ya. Aga eski telefon var bende, ne yapabilirim? Yapabildiklerim bu kadar yani kardeşim. Neyse biz karanlık geçitte bir ağzımıza bir sopa yiyelim, akıllanalım, ondan sonra videoyu bitiririm ben. Tek istediğim şey şu an eve babamın gelmemesi, basılmak istemiyorum. Sonra videoyu bir daha çekmem gerek, editlemeye üşeniyorum bir daha. Oğlum ne kadar ses var lan? Bu kadar ses olacağını düşünmemiştim. Oyun kasıyor bir de he. Video uygulamasını açtım ya şimdi, oyun kasıyor. Aa, Nani ne yapıyorsun kanka? Oğlum ne yapıyorsun ya? Yemin bile bu kadar akılsızlık. Ya ben demedim mi? Ne? Nasıl öldü lan o? Lan oğlum mal gibi oynadık ya. Gittik adama vurup duruyoruz. Vurmaya gidiyoruz salak gibi. Sonra G G oluyoruz. Aga iki maç, ikinci maçım bu. Üçüncü maçı atıp bırakacağım. Ya da çünkü işim var kardeşim. Ya da bu maçı atarım, sonra devamını getiririm videonun. Öyle yapabiliriz evet. Ya bak buradasın, uğraştırma beni işte de. Takım mı? He, çok takım olurum. Sonra sat beni. Sonra hemen çıldırayım bir. Bak bak zaten vuruşlara bak, vuruşlar şeytan ya. Bak bak eşek seni. Evet, Y B J. Aklıma hep bu geliyor. Adam vurup duruyor, sonra Y B J çıldırıyor. Abi bak salın beni. Ne yapıyorsun kanka, yazık kafana. Oha, bu kadar mal gibi oynayan bile oyun gör. Sen de abicim. Abisin değil mi sen de? Tamam. Kanka sal beni. Zorunuz mu var kardeş benimle? Bana vuruyor ya. Allah'ım ben ona mı vuruyorum? Ya bak sizin ben takımlarınıza da şimdi gelmişsiniz geçmişsiniz de. Küfür etmiyorum, dua edin. Şey, müziklerim silindi. Dıt sesim yok benim kardeşim. Küfür edebilirdim yoksa. Çılgın tarafından basılmış olabilirim ama bu benim umudumu kırmaz. Babam tarafından basılmak içimi azimle dolduruyor. Evet. Aga bes. Ee, Bayan Mutlu yeni kanal açtı. Nice. Beni dinliyorsan senin videona alkış almıştım. Sen alkış bana alkış demiştin. Ben de senin videona alkış atmıştım ve neden internetim gidiyor? Yapma bunu bana. Yapma kardeşim. Yapma, adamlığın senin nerede? Heh, tamam. Oğlum elli beş canla kurtulduk lan. Aga be. Lan aldın o kadar kutuyu. Ne haltına yaradın? Mal gibi ölmek için mi aldın o kutuları yani? Ya zorunlu musunuz kardeş? Tamam kardeşim. Yani ölmek istiyorum mu dedi biri. Aa! Ya abi bak neden takım alıp bana vuruyorsunuz bak kardeşim. Yemin billah geberin ya. Canınız cehenneme, böyle insan mı olur? Ya abi şu oyunu anlamıyorum ya. Takım olanları neden banlamıyor Supercell? Yani sonra o takım oluyor. Sonra ben de takım olmak istiyorum. Çünkü sinirleniyorum yani. Şerefsizlik yapıyorlar. Şerefsiz insanlar size, anladınız mı? Ya bak Edgar var önümde. Bu ne ya? Edgar ya. Edgar ne ya? Allah aşkına mal mısın kardeş ya? Üç vuruşumda öleceksin. Öleceksin. Ne bekliyorsun ya? Sanki Frank falan almıştı benim. Benden korkmuyor yani. Yazık kafana. Şurada iyi ki biri yok diyecektim. Biri çıktı önüme. <coughs> Ölüyorum lan. Sprout var lan. Hey Sprout kanka. Tamam. Hop kanka sen de öyle <laughs> bakayım takım dedim. Ben yalan takım, ben takım yapalım demedim kardeşim, bana ne, ben sadece döndüm. O da yani benim şeyim, elim biraz ayağı kaçık olduğu için, yoksa yani bir sorun yok, ben takım olalım demedim yani, bana ne. <laughs> Aga be adam şu an bana sövüyor. Satıcı Metin. Kanka bak moruk beni sinirlendirme. Ölürsen büyük bir şekilde sövüşe... Bak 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 bak. Sen tamam öldün. <gasps> Senin ben şansını. Ne yapıyorsun oğlum Carl ya? Vuracağım ağzının ortasına. Salak ya, bir de artistlik yapıyor. Öl. Geber. Oo, altı bin altı yüz altmış altı canımız var. Ben hile açmışım kardeş. Oha adam beni öldürecek. Adam beni öldürecek. Kanka ne yapıyorsun? Mal gibi ulti attım ve canım doldurmadı. Ölüyorduk az kalsın. İyi bir winle de oyunu bitirmiş oluruz. Ne nice. Bir kere daha oynayacağım. Ve ondan sonra artık bırakıyorum oyunu. Sinirlenmeye başlayacağım çünkü yoksa. Neden Lu'yla girmedim? Keşke bir Lu'yla gireydik ya. Lu Show sergile, sergileyemeseydik. Noob gibi oynadığım için. Kardeş bak kaşınmayın.
Bak kardeş kaşındığını vurdum ağzının ortasına sopayı. Neden yani, neden ya kardeşim, neden neden? Anlamıyorum ya. Bu yük çalma hissiyat. Kardeş abi abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi, beni sal abi. Şakasını yaptım ben onu abi. Abi ne yapıyorsunuz ama, beni salın ya. Sen tam bir şerefsiz olsun Spike. Spike sen tam bir şerefsiz olsun kardeşim. Sinirlendim lan. Abi ama ya şerefsizlik yok böyle bir adam salmıyor. Zaten başka yerden başka bir adam vuruyor. Yok böyle bir yavşaklık yani. Yaş bak sen ya. Yaş bak çocuk ya. Videonun dakikası uzuyor. Bir kere daha kazansam bitireceğim zaten. Burada da önümde Byron var. Ağzımı kıracak kesin. Byron normalde iğrenç bir karakter ama şerefsizler kaç seviye Byron'lar var artık. Her aksesuarım var. Ne yapıyor bunlar? Kanka oyun neden kasıyor? Yavaş gidiyor benim karakter. Bak kanka ağzının ortasına... Senin ben baba. Sal beni. Ya oğlum neden bana odaklanıyorsun? Bana mı fokussun kardeş? Sal işte de işte. Geber hayır. Videoyu eklemeyeceğim nasıl olsa, o yüzden bir sıkıntı yok. Ama oyunum kasıyor. Bu kadar yani bir yavaş olamaz yani. Oyun yavaşladı, resmen yavaşladı. Video uygulaması açtım diye götünü mü yırtıyorsun oyun yavaşlamak için yani? Bir seviye tik var bu arada burada galiba. iki bin iki yüz canı vardı çünkü yani. Ben de bir seviye Lou'yum yani. Bir fark yok aramızda bence. Çok az vuruyorum yani. Şu an bir altı seviye Lou falan olsam bir dokuz yüz falan vururum diye düşünüyorum. Bilmiyorum kaç vururum. Zaten bok gibi de karakter vermiş oğlum Supercell. Yani Squeak ver daha karlı olurum ben kardeş. Zaten destansı karakter verdin yani. Hiçbir işime yaramayacak ki. Kromatik diyorlar herkes ama bunun rankı düştü. Diğer karakterler gibi aynı. Destansı sanmıyor hiç kimse. Herkes yine kromatik sanıyor bu salak karakter. Yani ben şu an destansı bir karakterle oynuyorum kardeş. Abi sen nasıl bir Leon'sun? Sen Leon değilsin bence kanka. Abi bak kolsuzlar ya. Abi ne yapıyorsun abi? Bak kanka o senin taretine götüne sokarım bak. Öldüm öldüm hayvan, ne yapıyorsun? Neyse ben şunda pusayım, canım da olacak zaten. Ben bunun ağzının ortasına vururum. Öldün geber. Öldün çık. Çok sinirleniyorum ben Brawl Stars oynarken çünkü. Neyse size abone olmanız gereken kanalları söyleyeyim mi? Bak kanka şimdi ellerimle gösteriyorum. Bak şu sağ elimde, yani size göre sol elimde Bayan Mutlu var. Tamam mı kardeşim?
Yani benim e, size göre sağda, benim benim sol elimde Gaçça Irmak var. Bu kanallara lütfen abone olun. Çünkü onlar benim arkadaşlarım sayılır ama YouTube'dan sadece. Neyse bak ellerimle gösteriyorum, bak bunlara abone ol. Bunlara abone olmazsan gece gece evet bekle gece. Heh. Bul kardeşim de gelir seni öldürürüm yasanın altından çıkıp, evet. Saçmaladık ama neyse. Hadi Allah'a emanet olun.